Gidiyor. Sen kime el sallıyorsun oğlum? Tanımadığın insanlara ne el sallıyorsun?
Sürprizini nereye koymayı düşünüyorsun?
<laughs> Hatta renklendirmek için içine...
Ne yapıyorsun, görmüyorsun.
Zaten göstermeyeceğim ki. <laughs> Tabii tabii.
Ya. Vay.
Olmaz zaten. O da var. <laughs>
<laughs>
Şey görmedik değil mi benim sürprizi?
Yok yok, görünmedi, merak etme.
Tamam. HASTIR Şef resmen sanatını konuşturdu ya, sanatını. O en son şekli gördüğünüz zaman böyle gözlerinize inanamayacaksınız. Kekleri geldi. HASTIR Şef'in keki. Şey ne? Kek değil bu.
Kurabiye.
Kurabiye. Açtık. Oo, efso duruyor. Vallahi. Bu ne lan? Uzaylımız var. Stranger Things'imiz var.